Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere minyatür bir örgü aplike çalışacağım. Şöyle minyatür bir kuş yaptık. Küçücük arkadaşlar, gördüğünüz üzere şu şekilde bakın. Bu minyatür aplikelerimizi nerelerde kullanabilirsiniz? Minyatür aplikelerimizi bebek patiklerinde, bebek hırkalarında, yeleklerinde, berelerde, kaşkollarda kullanabilirsiniz. İsterseniz bebeklerimizin battaniye yapımında da kullanabilirsiniz. Ben modelli örgü öremiyorum deyip pes etmeyin arkadaşlar. Düz bir örgüyü örün. İsterseniz şişte, isterseniz tığda, isterseniz de tunus işinde. Üzerine bu aplikeleri uygulayın arkadaşlar. Şimdi bu aplikeyi yapabilmek için önce iki renk ipe ihtiyacımız var. Ben şimdiki videoda kullanacağım mavi ve siyah. Siyahı gaga ve gözü için kullanıyorum. Maviyi de kuşumuzun gövdesi için kullanacağım. Bir tane de tığ, 5 numara bir tığım arkadaşlar benim. Bunlar benim lif ördüğüm tığ. Bir tane de makas ve bir adet de iğne lazım aplikelerimizin şu gözünü çalışmak için. Benim ipim bebe yünü, ince bir ip arkadaşlar. Ben ipimin kalınlığına göre tığ numaramı ayarlıyorum. Siz de ipinizin kalınlığına göre tığ numaranızı ayarlayınız. İsterseniz koton iple ya da farklı bir iple de çalışabilirsiniz. Ben şimdi sihirli halka yaparak aplikemizin yapımına başlayacağım. Şu şekilde bakın, parmağıma şöyle ipi doluyorum. Buradan bir tane ilmek aldım. Bir zincirle sıkılaştırdım. Şöyle arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Sihirli halkamın ortasına şöyle tığımı takıyorum. 1, 2 seferde oluşturduğum bir trabzan. Tekrar tığımın başına ip alıyorum. Oluşturduğum halkanın içine tığımı taktım. 1, 2 seferde oluşturduğum bir trabzan. Bir de zincirle olan trabzanım. Bunu da sayıyoruz. 1, 2, 3. Bu şekilde 18 tane trabzan tamamlayacağım ben arkadaşlar şöyle. 1, 2, 3, 4. Birazcık şöyle isterseniz halkamızı küçültelim. Çalışmamız kolay olsun. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tığımın başına ip alıyorum. 2 seferde oluşturuyorum trabzanları. Bunu unutmayalım. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 tane trabzanımı oluşturdum. Bu baştaki zincir trabzanımla beraber. Şimdi şu ucu bakın. Şöyle çekiyorum. Ortadaki halkamız küçülüyor bu şekilde bakın arkadaşlar. Buradaki zincirle oluşturduğum trabzanın tepesine tığımı takıyorum. Şu ucu da ben şöyle alıyorum. İpi kaybedeceğim arada. Kaydırma tekniğiyle birleştirdim. Şimdi arkadaşlar burada şöyle göstereyim. Şu karın bölgesi, alt bölgesi var ya kuşumuzun. Buranın kıvrılmaması için burada sık iğneler yapılacak. Şimdi ben şu kafa bölümünü çalışacağım. Hemen bu kafa bölümünü çalışacağım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Buradaki birleştirdiğim yuvaya bakın kaydırma tekniğiyle birleştirdiğim göze tığımı takıyorum. Burada iki seferde oluşturduğum trabzan. 1, 2. Tığımın başına ip alıyorum. Aynı yuvaya tekrar tığımı takıyorum. 1, 2 seferde oluşturduğum bir trabzan. Tığımın başına ip alıyorum. Aynı yuvaya tığımı takıyorum. 1, 2 seferde oluşturduğum bir trabzan. Bu şekilde bu yuvaya 5 tane trabzan yapacağım. Şöyle bir sayalım. Zincirle 6 olacak arkadaşlar. 1 ama yaptığım trabzan 5. Zincirle beraber 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi 1, 2 zincir çekiyorum. Buradaki ilk yuvaya değil, bakın bu trabzan yaptım. Hemen şöyle bir yandaki trabzan tepesine kaydırma tekniğiyle birleştirdim. Bakın arkadaşlar. Şimdi şu ipi kesip kaybedelim. Şimdi burada sık iğne uyguluyoruz. Bakın her bir göze tığımın başına ip almadan tığımı takıyorum. Bir sık iğne. Bu bir. Daha sonra ikinci göze 1, 2 tane sık iğne. Daha sonraki göze bir sık iğne ve bir sonraki göze 1, 2. Şimdi buradan başlıyoruz. Bir göze bir sık iğne, ikinciye 2, diğerine 1, diğerine 2. Yani birine bir tane sık iğne, birine iki tane sık iğne uyguluyoruz. Bakın şu şekilde. Bir göze bir, bir göze iki sık iğne. Bir göze bir sık iğne, bir göze iki sık iğne. Bu şekilde uyguluyoruz. Her bir göze bir sık iğne uygularsak toplar şu alt arkadaşlar. Toplamaması için bir göze bir sık iğne, birine iki, birine bir sık iğne, birine iki sık iğne uyguluyoruz. Şimdi diğer göze bir sık iğne uyguladım. Burada 1, 2, 3, 4 tane trabzan kaldı bakın. 4, 5 trabzan. Buradaki şu kafadan sayıyorum. 5. trabzana şimdi kuyruğumuzu yapacağız. Bakın 1, 2 zincir çektim. Buradaki trabzan gözüne tığımı taktım. 1, 2 seferde oluşturduğum bir trabzan. Şimdi yine tığımın başına ip alıyorum. Aynı göze tığımı batıyorum. Bu sefer bakın 1, 2, 3 seferde oluşturduğum bir trabzan. Şimdi tekrar tığımın başına 1, 2, 2 seferde ip doluyorum. Bakın 1, 2. Aynı göze tığımı takıyorum. 1, 2, 3, 4 seferde çıkarttım. Bir zincir çekiyorum. Siz hemen örgünüzün üzerine dikecekseniz ipinizi biraz uzun kullanın. Ben şimdi dikmeyeceğim, model anlatacağım için burada ipimi kesiyorum. Şimdi şurada iğnemin yardımıyla arkada ipi yok edeceğim. Şimdi ipi iğneye taktım. Şöyle yapıyorum bakın arkadaşlar. Şu şekilde arkadan tığ yardımıyla da yaparız ama kuyruğunun şekli bozulmasın diye iğne yardımıyla şurayı şöyle toplamıyoruz. Bakın toplarsak şurada kuyruğunun şekli bozulur. Orayı gayet rahat bırakacağız. Şimdi burada ipi saklıyoruz arkaya.
Şurayı da şöyle bir kilitleyelim. İpimizi kesiyoruz. Görüntü kirliliğini önleme adına bakın. Şimdi gaga ve gözünü yapacağız arkadaşlar. Şimdi kuşumuzun gagasını yapacağız arkadaşlar. Şuradaki son trabzan zincirle oluşturup buradan iki zincir çektim, aşağıya battım ya. Bakın bu iki zincirin şu araya batıyorum. Şöyle gagayı oluşturacağım. Tığımı takıyorum, ipimi alıyorum. Şöyle bir tane bir zincirle sabitledim. Buradan ilmeğimi aldım. 1, 2 zincir çektim. Daha sonra tığımın başına ipimi aldım. Buradaki yuvaya bakın. Bir alttaki şu yuvaya tığımı takıyorum. 1, 2, 3 seferde oluşturduğum bir trabzan. Burada gagamızın işlemi bitti arkadaşlar. Şöyle bakın. Şurası hemen. Şimdi burada bir zincirle kapatıyorum. Biraz ip mesafesi bırakarak kesiyorum. Kapatıyorum. Bu ipimizi iğneme takıyorum. Şöyle. Şimdi burada arkaya geçiriyoruz bunu. Yine şuradan bir takıyorum. Bakın şu şekilde. Şurada şu ucu saklamak için ipimi bir sabitledim. Burası arka tarafı bakın kuşumuzun. Burada gagamızı oluşturduk. Şimdi şuradaki gagadan sonra bir tane trabzan var ya, o aradan iğnemi çıkarıyorum. Bakın şöyle. Şuradan. Şu şekilde buradan iğnemi çıkardım. Siz boncuk da dikebilirsiniz. Ben şöyle tomurcuk yaptım. İğnemi şöyle koyuyorum. Bakın arkadaşlar. İğnemin ucuna 1, 2, 3, 4. 4 tane sardım. Ve bir sonraki, bakın bir sonraki trabzanın aradan geçirdim. Arkaya iğnemi çektim. Ve bu şekilde bir tohum yaparak göz oluşturdum arkadaşlar. Şöyle bakın. Burada yine ipimizi sabitleyeceğiz. Ön tarafa siyaha geçirmeden ipi.
Ve şimdi ipimizi kesiyoruz. Hem buradaki ucu kesiyoruz hem de bunu kesiyoruz. Evet, minyatür aplikemizi çalıştık. Kuş aplikemizi bu şekilde arkadaşlar, bakın çok cici oldu. Sizler de bu şekilde aplikeler çalışarak örgülerinizi süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle tekrar umarım gösterebilirim. Şu şekilde bakın, şöyle. Ben solak çekim yaptığım için. Şöyle bakın arkadaşlar. Özellikle küçük örgülerde kullanabileceğiniz minyatür bir aplike. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bir dahaki içeriklerde buluşmak üzere diyorum.